Videoya geçmeden P N R Tarih'e abone olmaya ne dersin? İyi seyirler. Delhi'den Akdeniz'e uzanan geniş bir bölgeye hükmeden Timur'un askerleri, abartılı bile olsa bir iddiaya göre on dördüncü yüzyılda on yedi milyon insanı öldürmüştü ki bu rakam o zamanın dünya nüfusunun yüzde beşine denk gelmekteydi. Emir Timur antik şehirleri yerle bir ederken Semerkant kentini imar etmiş, fethettiği yerlerin nüfusunu kılıçtan geçirip acımasız bir fatih olarak hatırlanırken kendisini İslam'ın kılıcı olarak tanıtmıştı. bin dokuz yüz kırk bir yazında Sovyet devlet adamı Josef Stalin, Özbekistan'ın Semerkant kentindeki Timur'un gizemli mezarının açılmasını emrettiğinde batıl inançlı yerel halk Sovyet Birliği diktatörünü lanet konusunda uyarmıştı. Buna rağmen arkeologlar mezarı yirmi Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de açtılar. Lahitin üzerinde şu lanet yazılıydı: Ölümden kalktığında dünya titreyecek. İki gün sonra yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Hitler Barbarossa Harekatı'yla Sovyetler Birliği'ni işgal etti ve milyonlarca insan öldü. Stalin lanete inandı ve cesedi mezara geri koydurdu. İnsanların yüreğindeki korkuyu mezarından bile tetikleyen adam Timur veya Timurlenk kimdi? Tarihin gördüğü en büyük askeri ve siyasi dehalardan biri olarak kabul edilen Timur, sağ ayağı aksak şekilde yürüdüğü için kendisine Farsça Timurlenk, Türkçe olarak ise Aksak Timur denilmekteydi. Timur, sekiz Nisan bin üç yüz otuz altı tarihinde Özbekistan'ın Keş şehrinde doğdu. Babası Barlas oymağının beyi Turgay, annesi Tekine Hatun'du. Barlas boyu Orta Asya'dan gelen bir Türk kavmidir. O dönemde Barlas boyu Çağatay Hanlığı'na bağlıydı. Timur aslen Moğol'dur. Moğollar Cengiz Han'dan üç kuşak sonra Müslümanlaşmış ve Türklere karışmıştı. Timur'un babası bin üç yüz altmış yılında ölmüş, onun yerine geçen amcası Hacı Barlas da bin üç yüz altmış bir'de öldürülmüştü. Timur o dönemde yirmi beş yaşlarındaydı. Cesur, zeki ve bilgili bir Türk asilzadesi olan Timur, kısa zamanda yükselerek Doğu Türk Hakanlığı'nın tahtına oturacaktı. Timur İmparatorluğu'nun sınırlarını İtil'den Hindistan'daki Ganj Nehri'ne, Tanrı Dağları'ndan İzmir ve Şam'a kadar uzatacaktı.
Timur yirmi beş yaşlarındayken Çağatay Hanlığı valilerinden Kazgan Han'ın emrine girdi ve büyük bir birliğin komutanı oldu. Kazgan Han onu kızı Olcay Türkan'la evlendirdi. Daha sonra Kazgan Han pusuya düşürülüp öldürüldü. Bunun üzerine harekete geçen Timur, Han'ı öldürenlere savaş açarak kendisini ortadan kaldırdı. Bu başarıları karşısında Çağatay Han'ı onu kendi hizmetine alarak Tümen Bey olarak görevlendirdi. bin üç yüz yetmiş yılında Timur, Belh şehrinde tam bağımsız bir konuma geldi. Cengiz Hanedanı'nın avantajlarından yararlanmak için Çağatay sülalesinden Soyurgatmış Han'ı tahta çıkardı. Timur şeklen yeni hükümdara bağlı gözüküyordu ancak mutlak hükümdar kendisiydi. Belh'te toplanan kurultay Timur'a Kutbeddin ve Sahip Kıran unvanlarını verdi. Timur kısa bir süre sonra başkenti Belh'ten Semerkant'a taşıdı. Bu dönemde birçok bölgeye başarılı seferler düzenlendi. bin üç yüz yetmiş bir bin üç yüz yetmiş yedi yılları arasında Harezm'e üç, Moğolistan'a iki sefer yaptı. bin üç yüz yetmiş sekizde birinci Altın Ordu seferiyle adını bütün dünyaya duyurdu. bin üç yüz yetmiş dokuzda Harezm'e bir sefer daha düzenledi. bin üç yüz seksende Herat'a girdi. Böylece Harezm ve Horasan tamamen ele geçirildi. bin üç yüz seksen dokuza kadar yaptığı seferlerle Turfan, Karaşar bölgelerini zapt etti ve Uyguristan'ı kendisine bağladı. bin üç yüz doksan bin üç yüz doksan bir yılları arasında yeniden Altın Ordu seferine çıktı. Bu seferi düzenlemesinde Altın Ordu hükümdarı Toktamış Han'ın vefasızlığı neden olmuştur. Çünkü önceki seferlerinde Timur, Toktamış Han'ı desteklemiş, onun düşmanlarını bertaraf etmişti. Toktamış Han bu destek sayesinde güçlenince Timur'a karşı isyan etmişti. Bu seferinde Doğu Avrupa'ya hakim olan Toktamış'ı yıkmak için onun bütün ülkesini ele geçirmek zorunda kalmıştı. Bu durum Rusya'nın güçlenerek yayılmasına yol açmıştı. Tarihçiler bu nedenle Timur'u suçlamaktadır. Timur bin dört yüz bir yılına kadar yapılan dört seferle Irak ve Güney Anadolu, bin üç yüz doksan sekiz bin üç yüz doksan dokuz seferleriyle Delhi Sultanlığı'nı, bin dört yüz bir bin dört yüz iki seferleriyle de Suriye'yi fethetti. bin dört yüz iki yılında Ankara Savaşı'yla da Yıldırım Beyazıt'ı yenerek Osmanlı Devleti'ni on bir yıl sürecek fetret devrine soktu.
Kıymetli bahadırlar sayesinde pek çok yer fethettim ve yirmi yedi ülkenin hakanı oldum diyen Timur, hükümdarı olduğu ülkeleri şöyle sıralamaktadır. Turan, İran, Anadolu, Mağrip, Suriye, Mısır, Irak-ı Arap, Irak-ı Acem, Mazenderan, Geylan, Şirvan, Azerbaycan, Fars, Horasan, Cidde, Büyük Tataristan, Harezm, Hotin, Kabilistan, Bahter, Zemin, Hindistan, Gürcistan, Ermenistan ve Kafkasya. Savaş kaybetmeyen ender komutanlardan biri olan Timur, hepsi zaferlerle sonuçlanan on yedi sefer düzenlemiştir. Küçük yaşta at binmeyi, kılıç ve mızrak kullanmayı öğrendi. Attığı oku yüzük deliğinden geçirebiliyordu. Savaş talimlerinden arda kalan zamanını dönemin büyük alimlerinden ders alarak geçirmekteydi. Büyük bir stratejist olan Timur, üç yüz kişilik bir kuvvetle on bin kişilik bir orduyu yenmişti. Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt ile savaşmış olan Timur, tarihçiler arasında kardeş orduları birbirine kırdırmakla suçlanır. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti on bir yıl süren fetret devrine girmiştir. Fakat aynı tarihçiler Timur'un son ana kadar savaşı başlatmamak için, Yıldırım'ın ise başlatmak için gayret gösterdiğini yazarlar. Muharebe sırasında Beyazıt'ın esir düşmesiyle birlikte Osmanlı Devleti, Osmanlı tarihinde Fetret devri olarak bilinen on bir yıl süren hükümdarsız bir dönem yaşadı. Osmanlı Devleti'nin Bursa'daki devlet hazinesinin tamamı Timur ordusu tarafından ele geçirildi ve o tarihe kadar tutulan Osmanlı arşivleri yok edildi. Timur, İlhanlı Devleti'nin ve ona bağlı olan Çağatay Hanlığı'nın çeşitli entrikalarla sarsıldığı bir dönemde ortaya çıkmıştı. Türk, İran ve Arap tarihçileri bu kargaşalığa Yahudi tüccarların ve misyonerlerin birinci derecede sebep olduklarını yazmaktadır. Bu tüccarlar ve misyonerler Avrupa krallarına casusluk yapıyorlardı. Timur bunların faaliyetlerine son vererek ülkede düzeni sağladı. Hindistan'dan Hristiyan misyonerleri kovarak burada Müslümanlığın yayılmasını sağladı. Bu nedenle Hristiyanlar Timur'a karşı düşmanlık beslemektedir. Öte yandan Timur ele geçirdiği bölgelerdeki Yunan, Roma eserlerinin kalıntılarını ve putlarını da yıkmıştır. Bu yüzden kendisine yıkıcı denmektedir.
Timur İsfahan'da yetmiş bin kişiyi kılıçtan geçirerek kelleleri kule gibi yığdırmıştı. Bu nedenle kellelerden kule yapan hükümdar olarak anılmaktadır. Timur'un bu anılmaya verdiği cevap ise şudur: İsfahan'a bıraktığım memurlarımı ve beş bin kişilik askerimi isyan edip bir tekini bile sağ bırakmadan kılıçtan geçirdikleri, dinsizlik ettikleri için. Timur'un kendi ülkesi dahilinde halk arasında bilgi toplayan görevliler bulundurduğu gibi diğer ülkelerde de casusları vardı. Bu casuslar sufi, derviş, tüccar, müneccim, asker ve sanatkar olarak çeşitli ülkeleri dolaşırlardı. Topladıkları bilgileri Timur'a rapor ederlerdi. Timur on sekiz Şubat bin dört yüz beş tarihinde Kazakistan'ın Ortar bölgesinde Çin'e sefere giderken altmış dokuz yaşında kulunç sebebiyle hayatını kaybetti. Cenazesi Semerkant'ta bulunan Gure Amir'de defnedildi. Timur ölüm döşeğinde şunları söylemiştir: Oğullarım, milletin refahını, saadetini sağlamak için sizlere bıraktığım vasiyeti ve tüzükleri iyi okuyun. Asla unutmayın ve tatbik edin. Milletin dertlerine derman bulmak vazifenizdir. Zayıfları koruyun. Yoksulları zenginlerin zulmüne bırakmayın. Adalet ve iyilik etmek düsturunuz, rehberiniz olsun. Benim gibi uzun saltanat sürmek isterseniz kılıcınızı iyice düşünerek çekiniz. Bir defa çektikten sonra da onu ustalıkla kullanınız. Aranıza nifak tohumları ekilmemesi için çok dikkatli olun. Bazı nedimelerimiz ve düşmanlarımız nifak tohumları saçmaya, bundan faydalanmaya çalışacaklardır. Fakat vasiyetimde size idare şeklini, ana ilkelerini gösterdim. Bunlara sadık kalırsanız taç başınızdan düşmez. Ölüm döşeğimde söylenen babanızın bu sözlerini unutmayın. Benden sonra Hakan Pir Muhammed Cihangir olacaktır. Ona bana itaat eder gibi itaat edeceksiniz. Kumandanlarım, şimdi itaat yemini ediniz. Timur on sekiz Şubat bin dört yüz beş tarihinde vefat etti. Cenazesi Semerkant'a götürülürken çok sevdiği torunu Muhammed Sultan için yaptırdığı türbeye torununun yanına gömüldü. Timur'un dokuz eşinden dört oğlu ve iki kızı olmuştu. Fakat öldüğü zaman oğullarından yalnızca ikisi hayattaydı. Bunlardan Miranşah, Bağdat ve Azerbaycan'da bu bölgelerin beyi olarak bulunuyordu. Öteki oğlu Şahruh ise babası adına Horasan'ı idare ediyordu. Sovyet sonrası Özbekistan'da Timur ulusal bir halk kahramanı haline gelmişti.
Kalk haydi kalk Timur, şu dünyaya bak Timur. Büyük adam olmanın yolu büyük düşünmek. Ayağın topal olsun, yüreğin olmasın lenk. Kalk haydi kalk Timur, kalk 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 Timur. Kalk haydi kalk Timur, şu dünyaya bak Timur. Büyük adam olmanın, büyük adam olmanın yolu büyük düşünmek. Ayağın topal olsun, yüreğin olmasın lenk.
Daha fazla bu tarzda içerik için hadi sen de abone olarak P N R Tarih ailesine katıl.